Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burak'la birlikte Epic Mini Games oynuyoruz. Hoş geldin bro.
Hoş bulduk. Demin videoya giremedik. Bir saat deminki maçı da yendik. Bir saat videoya giremedik.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu.
Demin maç vardı arkadaşlar. Bu arada Türkiye-İtalya maçını izledim.
Bu ne lan? Ha, ortaya ulaşacağız.
Ben ortaya mı? Ben parkur player'ım kanka. Parkur player, parkur, parkur player, parkur player, parkur.
Ben düştüm.
Aa düştüm, ben de düştüm.
Sen hangi takımsın?
Mavi.
Ben kırmızı.
Rakibimsin bu maçta.
Sen de benim. Lan ya!
Hadi. Ne?
En sonda düştüm biliyorsun.
Ben de. Aa bu öküz de.
Arkadaşlar.
Aa ben öküz buldum. Bak. Bununla tıpatıp aynı. Öküzü almış. Adam ikizini almış. Bu da öküz, bu da öküz. Bakın ben topa gidiyorum.
Hangi topa ya?
Ben düştüm, beni öldüm saydı. Yüzsüz bırak.
Harbiden yüz.
Kendime niye yüzsüz dediğimi Deniz söylesin.
Arkadaşlar çünkü yüzsüzlük iksiri içti oyunda. Lan açılsana kırmızı kapı.
Yüzsüzlük iksiri var.
Lan kapı açılmıyor be.
Neden? Her şeyin bir nedeni vardır.
Ben gittiğimde bir daha açılırsa var ya.
Neden?
Çünkü ortaya giden yolu buldum.
Ben gittim.
Vallahi mi?
Yo ben şu an. Kanka satranç yerindeki her şeyi kırıyorum.
Ha, öldün mü?
Yok ölmedim. Ben bir saattir ne anlatıyorum Deniz?
Ne? En baştan başlattı.
Evet beni öldürdü ama. Seni en baştan başlatıyor, beni öldürüyor. Ya ben bir kere düştüm sadece.
Bence yüzsüz olduğundan seni öyle yaptı oyun.
Kanka o zaman yüzüm vardı. Aa mavi takım yendim. <laughs>
Sen yenmedin.
Evet, benim takımım yendi ama bir şey olmaz.
Hadi Burak gel. Ben seni satranç yerinde bekliyorum.
Kanka ben gittim. İtici penguenler.
Ben bu oyunu tahmin ediyorum. Böyle penguenler gelecek. Biz de onlardan kaçarak düşmemeye çalışacağız. Benim tahminim bu.
Bence penguenler bizi itecek. Böyle.
İşte gelecekler karşıdan, itecekler bizi. Biz de onları çarpmamaya çalışacağız.
Aha penguen, penguen geliyorlar penguenler.
Bak ben dedim. Ben dedim.
Oh. Oh, çok iyi.
Oo, Matrix, Matrix.
Çok iyi. Çok iyi.
Kanka Matrix. Kanka ben bir Matrix yaptım, görmem lazım.
Çok iyi. Of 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 of. Çok iyi gittim ha.
Kanka ben Matrix yaptım. Ben Matrix'im.
Burak en sağa gel, orada bekle. Allah oraya geldi.
Hop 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 hop.
Oba.
Ben çalımlıyorum kanka bunları.
Oba.
Hop hop hop.
Oba.
Hadi.
Oba.
Hadi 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 hadi.
Oba. Oba.
Sen yap. Kanka ya bu kadar kolay bir video.
Oba. Oba.
Lan.
Oha.
Lan. Ben düşüyorum.
Hoba.
Hop hop hop. Çalım çalım çalım. Hayır çalım çalım çalımlayamadım.
<laughs> Oba.
Önüme geçti kanka.
Oh.
Hem önüme hem yanımı kapattı penguenler.
Geçtim. Benim de. Oğlum ya.
Araya aldılar beni hocam.
Ben kazandım.
Haksızlık var. Ben de kazandım.
Hayır.
Yemin et sen kazandığını.
Yemin ederim ki kazandım.
Toksik tepkiler.
Sen yemin et.
Yemin ederim.
Ya.
Yemin ederim.
Efendim?
Yemin ederim.
Neye yemin ediyorsun?
Düştüğüme.
<laughs> Aha, bazı platformlar mesela batmaya başlayacak.
Ben yeşildeyim.
Doğru rengin üzerinde dur. Ben sarıdayım.
Ben yeşildeyim.
Lan oğlum ya. Yanlış bir hareket yaptım. Atma.
Aga ben kırmızı batacak sanıyordum.
Oğlum bende de bir sorun oldu ondan dolayı.
Ben kırmızı batacak sandım.
Arkadaşlar bir dahaki oyun gelsin. Yeniden giriyorum. Arkadaşlar girdik. Burak beni bulabilecek mi? Bul beni, bul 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 beni, bul beni.
Taşıyıcı. Ben kanka dükkan, ben kafedeyim oturuyorum.
Bul beni, bul beni.
Ben kafedeyim oturuyordum.
Arkadaşlar bu arada yarın da Burak'la arkadaşlar değişik şeyler yapacağız.
Şimdi burada ne?
Bugün McDonald's yaptık da videosunu çektim.
Lan!
McDonald's yaptım.
Ben öldüm.
Harbiden mi?
Ben nasıl öldüm?
Din din di di din din di din din di di din din.
Ben öldüm. Nasıl öldüm ben?
Sen bomboş beklediysen
Bomboş beklemedim.
ne yaptın?
Gittim attı atladım.
<laughs> Lan oğlum öyle tabii gidersin.
Ben seni izliyorum.
Kutuyu çarpacağım. Dın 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 dın.
Vay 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 vay.
Aa şu mordan
Dan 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 dan. Deniz öldün.
ama zıplayamadım ki, mordan geçmem lazımdı.
Kanka ben aptallık yaptım, gittim aside atladım.
<laughs> Ama seninki daha komik ya.
Şanslıymış bak bu Miray X Pro.
Hadi beni bul.
Bizim Miray nasıl Roblox oynuyor ya?
Hadi beni bul.
Neredesin? Ben tahmin ediyorum senin nerede olduğunu. Kesin Deniz burada var ya. <laughs>
Bak, hadi kızı düşürmeye çalışalım. Gel gel.
Kanka kız düştü zaten.
Kılıç ustası.
Kanka var ya ben 300 IQ. Seni nasıl bildim lan senin burada olduğunu?
Aha. Bakalım kime gelecek?
İnşallah bana gelmez.
İnşallah bana gelir.
Oğlum ben istemiyorum. Barsik kim kanka?
Ben nereden bileyim?
Ne haber? Oy Barsik kim oğlum?
Bak bak nereye çıktım.
Barsik. Ha Barsik'i gördüm. Barsik öldürüyor. <gasps> Bize geliyor Barsik.
Bak Burak nereye çıktım.
Barbie.
Burak baksana nereye çıktım.
Neredesin?
Bak. Evin üstüne bak.
Oo ne yapıyorsun lan orada? Oraya ben de çıkarım. Aptal.
Çok kolay. Şuradan şöyle.
Barsik. Barsik. Barsik aşağıda adamları öldürüyor.
Dur.
Barsik.
Arkaya atlayalım. Bizi burada hiç bulamaz.
Ben buradan aşağı atlayacaktım, atlamadım.
Atlayayım mı?
Atla.
Allah!
Aa, Barsik! Ben kaçtım.
Beni de öldürdü ya.
Kanka var ya sen Allah dedin. Var ya ben de orada bir tane ip vardı. Tam oraya tırmanacaktım. Arkama baktım Barsik var. Yani <laughs> direkt tırmandım, sonra atladım aşağı, sonra geri çıktım. Beni öldüren.
Heykeli yok et. He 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 heykeli yok et. He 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 heykeli yok et.
Hey geliyor ki. Kanka ben kırmızı takım olacağım.
Oha öylesine zıpladım ha. Sadece öylesine zıpladım, hiç de düşmedim.
Kanka ben kırmızı olmak istiyorum. Neden biliyor musun?
Efendim?
Ben kırmızı takım olmak istiyorum ama mavi oldum. Niye kırmızı olmak istiyordum biliyor musun?
Niye?
Çünkü Türk bayrağında kırmızı var.
Bu arada ben en maviyim.
Yolla yolla yolla. Bom. Lan siz kimsiniz? Kime şekil yapıyorsunuz? Siz kimin mekanında kime şekil yapıyorsunuz?
Kanka biz heykel dövüyoruz.
He.
Siz hangi takımsınız?
Mavi.
Ha. Kanka heykele kılıçla vurunca hiçbir şey olmuyor.
Ne haber?
Sen niye beni öldürdün?
Çünkü kırmızıyım.
Hani maviydi?
Yalan söyledim.
Ne yapıyorsun?
Allah.
<laughs>
Topa neden gidemiyoruz?
Ben siz kime şekil yapıyorsunuz? Kimin mekanında kime şekil yapıyorsunuz? Doğru vuruyordum. Second. Boom.
Bakalım.
Boom. Gel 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 gel. Aa beni öldürdü. Deniz sen beni öldürdün. Hadi at bir top daha. Of. Vurduk bir tane daha. Yes be.
Dur bekle bekle. Birisi arıyor. Arkadaşlar ben şimdi bir donduracağım. Arkadaşlar geldim. Bu oyunda
Biz burada ne yapacağız? Platform. Aha lazerleri değme.
Oy hareket ediyor. Platform hareket ediyor.
Lan. Yo etmeyecek miydi?
Yok lazerler bize geliyor sandım ben. Ya!
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Puh.
Arkadaşlar gelsin. Oh. Biz geliyoruz. Ya böyle şeyler de biz.
Deniz beni bul. Deniz ben.
Arkadaşlar geldik Burak'la. Şimdi size kaydırakla kaymayı öğreteceğim.
Vay canına, ciddi misin ya? Nasıl kayılıyordu?
Bakın böyle kayılır. Sonra böyle teknenin altında yok olur.
<laughs> Böyle kayılırsan tekrar attı. Ne yapalım?
Patlama madenciliği.
Patlama madenci. Patla.
Ama maden.
Arkadaşlar bizim şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. Bizi en iyi tanıyan şarkımızı bilir.
Evet. Kır. Ben hep basıyorum.
Babam bana bomba geldi, basmadım.
Ben de.
Hop bomba patla. Hop bomba gitti.
Gel. Ben bombaya hiç vurmadım.
Ben de.
Sende kaç tane var?
17.
Bende 18.
Ah be. Patladı.
Ben bombaya vurdum yanlışlıkla.
Ben de iki kere. Ben de yanlışlıkla vurdum hem de iki kere.
Oha. Oha! İki kere üst üste geldi. Sen onları mı vurdun?
Ha. Aha bomba. Aha yine bomba. Aha vur. Yuh 25 mi?
999 26 ile 25 yazıyor ama ben 26 topladım.
20. Hayır 25 yapmışsın. Oyun yalan söylemez.
Yemin ederim 26 idi.
Ama neden 25 yazıyor? Dı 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 dı.
O ne yalan söylüyor.
Bir sonraki mi? Kartal gözleme.
Enes seni bulayım mı?
Bul.
Hı.
Aa, buldu beni.
<laughs> Aa kurt yok diyor. Kurtlar yokmuş. <clears throat>
Ben biliyorum nasıl olacağını. Ben biliyorum nasıl ol.
Nasıl kanka söyle.
Kartallar geçtiği zaman basacaksın. Kartal kaç tane kartal geçtiğini bulman lazım.
Ha.
Ekrana dokunarak.
Saymadım.
Ben basıyorum yani.
Kaç tane oldu sende?
Söylemem.
Aga ben başta takip edemedim.
14 15 16
Ondan ben beklerim.
17 18.
Aga ben sallıyorum bu arada.
Ana! Bir taneyle kaçırdım.
Kanka ben 25 yaptım.
Ben 26.
Oğlum ben rastgele bastım ekrana.
Ben kartallar geldiğinde basacak. Arkadaşlar bu son oyunumuz olsun. Sonra kapatalım.
Savaş gemisi. Aa ben bunu biliyorum, bu çok kötü.
Ha biliyorum.
Biz dün oynamıştık bunu.
Evet. Dün de Epic Mini Game oynadığımız için. Sen hangi takımdasın?
Ama ben hemen öldüm.
Sen hangi...
Sen hangi takımdansın?
Ben kırmızıyım.
Ben maviyim. Değilim.
Ben şöyle.
Ben mavi değilim kanka.
He.
Evet ben denizden ayrılıyorum. Kaçıyorum. Aga benim dönmüyor, ben yanlış tarafa gidiyorum.
Bende de ayarlayamıyorsun ya.
Kanka ben 20'ye gidiyorum.
Bakın ben 20'ye gidiyorum.
Ben gittim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ben
Like atıp abone olmayı unutmayın.
20'ye gittim.
Lan bir susar mısın? <laughs>
20'ye gittim.
Ya Burak.
<laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.